Abicim kolay gelsin.
Sağ ol baba, hoş geldin.
Pazara kurbanlık getirmişsin herhalde.
Pazara kurbanlık getirdik abi.
Nereden geliyorsun abi? İlk önce onu sorayım ben.
Üç evlerden getiriyoruz kardeş.
Üç evler. Ha, geçen sene de çekmiştik seni sanırsam. Köyde mi çekmiştik?
Olabilir.
Mustafa abi çekmişti.
Olabilir.
Bunlar ne? Erkek şişek mi?
Bunlar 1 yaşında erkek toklu.
Toklu.
Evet.
Bir yaşında mı?
Evet. Geçen senenin kuzuları bunlar.
Nerenin malı bu?
Üç evlerden.
Üç evler. Baskül hesabı mı satıyorsunuz? Pazarlık usulü kabala mı?
Müşteri nasıl isterse.
He.
Baskül de olur, ayakta da olur.
Baskül ne kadar mesela kilosu?
Baskül 300 lira kilo.
Canlı 300 lira.
Canlı ağırlık.
Şu şekilde hayvanlarımız. Bakmak isteyenler.
Hangi köyden getirdin?
Üç evler.
Bizim kazinin şey der misin sen? Kazinin
He, aynen.
senden ne aldığını biliyorum.
Tamamdır abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsim neydi bu arada? İsim de?
Deniz Uludağ.
Deniz Uludağ. Ulaşmak isteyen nasıl ulaşabilir size?
537 376 72 70.
Tufanbeyli ve çevresi.
Tufanbeyli 3 evler Mahallesi.
Yalak olur, Bozgüney olur. Nereden ulaşmak isterler?
Her yerden ulaşabilirler. Sıkıntı yok.
Tamam. Tamamdır abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.